Evet.
Ciddi, hava da güzel, güreşe müsait. Duamız odur ki sakatlık, kaza, bela olmadan güreşleri akşam sonlandıralım inşallah.
Evet.
Sakatlıksız.
Evet, konuğumuz sevgili Hilmi Durgun, MHP Milliyetçi Hareket Partisi Antalya'nın çalışkan il başkanı. Sporu ve sporcunun içerisinde önemli bir yörük, yörük yiğidi, yörük Türkmen çalıştaylarında da önemli imzası var tabii Antalya MHP İl Başkanlığı'nın. Efendim son olarak eklemek istediğim şey var mı?
Ben tüm güreş severlere iyi yayınlar, iyi seyirler diliyorum. Cenab-ı Allah kazası belasız bütün güreş severleri, güreşçilerimize derman versin diyorum. Ve bugün bizi burada yalnız bırakmayan Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatlarıma, il başkan yardımcılarıma, yine Ankara'dan bizleri yalnız bırakmayan Sayın Milletvekilimiz Abdurrahman Başkan Bey'e ve MHP üyemiz Ahmet Selim Yurdakul Bey'e, komşu illerden gelen il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.
Hayırlı çalışmalar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hilmi Durgun'a.
Sağ olun.
Değerli güreşseverler, tabii birinci tur heyecanı başladı. Yanımızda mütevazi ağırbaşlı değerli kardeşim Ali İhsan Batmaz var. Ali, şöyle bir bakıldığında eşleşmeler, hemen güreşe giriyoruz. Ben işaretledim ama onun dışında özellikle birinci turda Ali Gürbüz, Ekrem Yavuz.
Evet.
Şu anda sağ alt köşede Orhan Okulu'yu görüyoruz ama karşısında Fatih Bakır var. Çok rahat bir rakip diye düşünüyorum. Ama şu eşleşmeleri nasıl buluyorsun bir okuyarak? Biraz yüksek volümle.
Şaban Yılmaz, Ramazan Bircan, Ali Altun, İsmail Güzel, Ali Gökçen, Ali Yanatma, Serhat Gökmen, Sermes Bulut, Fatih Çakıroğlu, İbrahim Katkıcı, Yıldıray Akın, Serdar Yıldırım, Semih Turgut, Ahmet Serbest, Ali Gürbüz, Ekrem Yavuz, Ali Güngör Ekin, Okan Acar, Salih Dorum, Kaan Kaya, Fatih Atlı, Furkan Durmuş Altın, Tanju Gemici, Osman Özgün, Hüseyin Demir, Hasan Cengiz, Özkan Yılmaz, Kürşat Korkmaz, İsmail Koç, Emre Erkal, İsmail Erkal, Nadir Takı, Orhan Okulu, Fatih Bakır, Atilla Güzel de tur atlamış.
Evet. Peki öne çıkan eşleşmelerde ben tabii işaretlemişim. Ali Gürbüz, Ekrem Yavuz.
Evet.
Tabii yıllar ezeli bir rekabet sağ üst köşede görüyoruz.
Evet.
Son derece kontrollü Ali Gürbüz. Bu arada Ali İhsan, şöyle Ekrem'in de yağı yok yahu belinde.
Ekrem abi aynen çalışmayı çok seviyor. Kendi de takip ediyoruz devamlı.
Yani 40, 45 artı 1 yani bu uygulansın mı? Ne diyorsun? Böyle Şaban Yılmaz gibi, Ekrem Yavuz gibi güreş sınırı devam etsin mi?
Yani bize
Bu böyle bir öneri getirdik federasyona.
tabii bize hani üzücü oluyor böyle değerlerin güreşirken böyle hani daha şeyin güreş sahalarından gitmesi yakışıyor tabii.
Yakışıyor değil mi güreşe?
Şaban abi olsun, Ekrem abi.
Hani üzücü bir olay bence er meydanlarında görememek böyle bir şeyi.
Abdullah Ersoy'la da geçtiğimiz çardakta izah ettik, anlattık. Destekliyorsun değil mi? Böyle bir karar alınsa iyi olur değil mi?
Destekliyorum aynen. Aynen.
Yani fizik gücü yerinde, pehlivana yakışan bir istek var içerisinde.
Evet.
Adamlar devam etsin bir yer, bir noktaya.
Ya bu işleri yapanlar zaten güreşçiler. Kararı verecek olan da güreşçiler. Hani güreşin iyi yerlere gelmesini istiyorsa zaten böyle şeylere hani sağlık kontrolü şartıyla hani şey yapabilir.
O devam edebilir yani.
Aynen aynen devam edebilir.
Bu arada İsmail Koç karşısında yine önemli bir rakibi var. Sevgili İsmail Koç'a şöyle bir bakıyoruz.
Emre Erkal.
O da yıldızı parlayan pehlivanlardan Emre Erkal karşısında bu eşleşmede sevgili Batmaz güzel bir eşleşme.
Aynen. Evet.
Şu anda iyice yaydırdı, çöktü.
Aynen.
Ama bu arada arka planda kaldı ama Ali Gürbüz ilk turda Ekrem Yavuz'u geçmeyi başarıyor.
Helal. Evet.
Değerli güreşseverler, birinci turun henüz başı, bir 10 dakika oldu mu Ali İhsan?
Hemen hemen 7-8 dakika oldu herhalde. Fatih Atlı Furkan Durmuş maçı da güzel bir eşleşme olmuş.
Fatih Atlı'da ona da bir bakalım.
Aynen.
Evet, Ali Gürbüz Ekrem Yavuz'u geçti ama biz görmedik. Bakın bu pozisyona dikkat edin.
Evet.
Ali İhsan, arkadaşlarımız hemen ekrana getirdiler.
Evet.
Bakalım Ali Ekrem Yavuz'u şöyle hafiften bir sürüyor. Dikkat ederseniz. Şimdi tabii biraz ters açıda ama şimdi burada tek dalıyor Ali İhsan.
Evet.
Çok rahat çeviriyor.
Aynen.
Ve sırt aşağı yenisini tamamlıyor Ali Gürbüz. Evet, Orhan Okulu, o da dediğimiz gibi rakip çok sıkı olmadı. Tabii Fatih Bakır, onların da büyük hizmetleri var.
Evet. Evet.
Şimdi İsmail Koç.
İsmail abi de 2 senedir çok iyi çıkış yaptı. Çok iyi güreşler yapıyor.
İsmail Koç.
Aynen. Hani başın büyüklerinde ben de varım diyor hani kendi.
Ve yakışıyor da Emre Erkal karşısında şöyle sert bir boyundurukla aşağı indirdi.
Aynen aynen.
Şimdi dış kazıkta bir keçi dikmesi hazırlığı da olabilir burada Ali İhsan.
Evet. Rakibini biraz da yıpratmaya çalışıyor.
Ne diyorsun?
Buradan keçi dikmesi, kazgana hepsi gelir çalıştığımız.
Bir hazırlık var değil mi?
Aynen.
Böyle bir hissettim ama Serhat Gökmen birinci turda anons edildi.
Aynen.
Değerli güreş severler, Ali çok rahat geçti birinci turu ama şimdi İsmail Koç.
Emre Erkal karşısında baskısını arttırıyor. Trakya Edirne Trakya Birlik Genel Müdürlüğü'nün
Evet.
baş pehlivanı
Baş pehlivanlık güreşlerinde Tanju Gemici galip.
Tanju Gemici yoluna devam ediyor. Osman Özgün'ü yenerek birinci turda yoluna devam ediyor değerli güreşseverler. Sermest Bulut'u yenerek yoluna devam eden Serhat Gökmen şu anda 4 baş pehlivan. Ali İhsan Batmaz birinci turu geçti. İsmail'in şu anda iyice bunaltmaya çalışıyor Emre'yi.
Evet, rakibini biraz yorup sonuca gitmek istiyor.
Bir an evvel değil mi?
Aynen.
Sağ ve sol dış kazıklar, kasnaklar.
Evet.
Önemli anonstur.
Yeniş için kasnağın merkez alınması.
Evet.
Bunlara ne kadar önem veriyorsun Ali İhsan?
Aynen sabitlemesi izlediler. Kırkpınar'da da hani böyleydi. Evet, keçi dikmesi hazırlıyor İsmail Koç.
Ali Gökçen yanılmıyorsam aşağı şöyle bir bakalım. Hemen anons edilecek şimdi değerli güreşseverler.
Evet, deste küçük, küçük orta, küçük boy pehlivanları çok acele salınmak üzere er meydandaki yerlerinizi alın. Deste küçük, küçük orta küçük, küçük orta, büyük boy pehlivanları haydi aslanlar salınmak üzere çok acele er meydandaki yerlerinizi alın.
Gerçekten birinci tur çok hızlı başladı. Korkuteli Er Meydanı'nda Akdeniz Antalya'dayız değerli güreşseverler. Ve bugün yine harika bir seyirci var. Ve yanımda Çiçeğiburnu'nda baş pehlivan. Ancak o hemen önce ameliyatım olayım dedi. Müthiş bir başaltı finalinde Korkuteli'ne altın kemeri getirdi başaltında Ali İhsan Batmaz kardeşim.
Evet.
Son derece mütevazi, beyefendi bir kimliğe sahip ve Ali İhsan Batmaz heyecanla bekleniyor ve bir an evvel de fizik tedavileri başladı. Aralarda sohbet edeceğiz Ali İhsan'la ama şu anda Ali İhsan nasıl bir pozisyon?
Bura bohçalama deniyor herhalde. Evet, sırt aşağı gitti.
Tamamladım bohçalamayı ve hazırladı ama farklı bir sanki yani kas kanalına birer bir karma, harmanlama oldu.
Evet, aynen. Evet, biraz fizik üstünlüğüyle <laughs> değişik bir oyuna çevirdi.